Şiddetli yağış ve fırtına İstanbul başta olmak üzere yurdun birçok yerinde hayatı olumsuz etkiledi. Uzmanlara göre bunun sebebi süper hücre değil, çok hücreli fırtına. Peki İstanbul'da felakete neden olan çok hücreli fırtına nedir? Şiddetli yağış önümüzdeki günlerde de devam edecek mi? Cevabı haberimizde.
Sağanak yağış, dolu, fırtına ve hortum. İstanbul dün felaketi yaşadı. Şehrin birçok noktasında ortaya çıkan manzara korkuttu. Şiddetli yağış, dolu ve hortum, bu az görülen doğa olaylarının hepsi İstanbul'da aynı gün gerçekleşti. Uzmanlara göre bunun en önemli sebebi çoklu fırtına hücresi. Peki çok hücreli fırtına nedir? Önümüzdeki günlerde mega kenti etkilemeye devam edecek mi? İşte yanıtı.
Bu tür yapılar daha eski yıllarda da meydana gelmişti ama yaklaşık 10-15 yılda bir ancak bu Marmara bölgesinde ve İstanbul'da oluşuyordu. Bunların sıklığı gittikçe artıyor. Süper hücre diye tabir ediliyor ama süper hücre değil bu. Süper hücreden daha farklı, yani çoklu fırtına hücreleri oluştu. Bundan önceki sene biraz daha süper hücreye yakın bir yapı vardı. O biliyorsunuz ki golf topu büyüklüğünde dolu taneleri yapmıştı. Büyük hasarlar oluşturmuştu. Bu seferkinde yine dolu oluştu ama tabii ki dolu büyüklükleri o golf taneleri kadar olmadı. En maksimum ceviz büyüklüğüne kadar yer yer ulaştığını gördük.
Sağanak yağış ve fırtına İstanbul başta olmak üzere yurdun birçok yerinde hayatı felç etti. Uzmanlara göre bunun en temel sebebi iklim değişikliği.
Küresel iklim değişikliği, iklim krizinin önemli etkileri var. En önemli etken bunlar.
Bu yıl sıcaklık artışı normalin çok çok üzerinde yaşandı. Ekstrem sıcaklıklar görüldü. Özellikle 141 yılın en sıcak Mayıs ayını yaşadık. İşte Haziran'ın son günlerinde de sıcaklığın artması bekleniyor. Sıcaklık arttıkça da çok hücreli fırtınanın olma olasılığı artıyor.
Bu ısı enerjisi de atmosferdeki hareketliliği arttırıyor, sirkülasyonları fazlalaştırıyor. İşte beraberinde sıcak hava dalgaları, fırtınalar, gök gürültüsü, şimşek, oraj, dolu, hortum bu gibi yapıları fazlalaştırmaya başladı. Devam eden günler için çok öyle bir risk şu an için gözükmüyor ama Temmuz ayı içerisinde, Ağustos ayı içerisinde bu tür yağışların olma olasılığı çok yüksek.
Aşırı yağışların bir nedeni de betonlaşmanın artması. Çünkü asfalt yüzeylerde akışa geçen su sele neden oluyor. Bunu önlemenin en doğal yolu yeşil alanları arttırmak.
Bir ağaç kökleri zaten suyu zaten biraz daha tutuyorlar. Akışa geçmesini biraz daha geciktiriyorlar. Yani o ani sellerin oluşmasına biraz daha engel teşkil ediyorlar.
Çok hücreli fırtınada yıldırım riski de fazla. Bu yüzden dikkatli olmak hayati önem taşıyor.
Sel riski olabilecek alanlarda bulunmamamız gerekir. En öncesi Evden uyarı yapılmışsa, belli saatlerde verilmişse, mümkünse çok zorunlu değilseniz evden çıkmayın. Balığa çıkmayın, balık tutmaya çıkmayın. Çünkü son yıllarda üretilen balık kamışları elektriği çok ileten bir madde, karbondan yapılıyor. Denize açılmayın, fırtınada sıkıntı olur. Açık alanlarda bulunmayın, ağaç altına gitmeyin. Eğer yıldırımın düştüğünü hissediyorsanız çökün, saçlarınız zaten dikleşmeye başlar. En azından ondan bir kurtulma şansınız belki olabilir.